Zenoel'de yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Bu çok zaman aldı ama Marucho'nun başarılı yönetiminde çalışan Marukuro grubun teknik ekibi bir dizi deneyden sonra nihayet başarıya ulaştı. Sonunda insanların atomik yapısını tarayabilir hale geldiler ve bu yapıyı veriye çevirerek herkesi sanal dünyaya aktarabiliyorlar. Şimdi çocukların tek yapması gereken en yakın ulaşım noktasına gitmek. Böylece Interspace'e ışınlanarak istedikleri gibi savaşabiliyorlar. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Ama biz savaşçılar elimiz kolumuz bağlı oturup bu tiplere izin vermeyeceğiz. Biz mücadeleden asla kaçmadık ve buna hazırız. Bakugan Interspace'i kimin yönettiğini görecekler. Hey, savaşmaya hazır mısınız? Ha, Drago?
Sen ne zaman hazırsan Dan.
Pekala, o zaman hadi dostum. Geçit kartı açıl.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Evet, işte bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, koştum.
Koşuyoruz, koşuyoruz. Sağa, sola,
Dur, değiştirdin.
Anne ben
Ne
sağa,
geldim.
çabuk.
sola.
Eve ayakkabıyla girme.
Neredesin dostum?
Annenden saklanıyorum. Geçen sefer bana da zorla egzersiz yaptırdı.
O zaman ikimiz tüyelim mi?
İyi fikir.
Şimdi de jet uçakları gibi kollarımızı açtık.
Hey! Evde ayakkabı yasak dedim.
Aşağı yukarı. İşte böyle. Nefesini kesin millet. Hadi durmayın.
İtiraf etmeliyim. Babamın tayini Bayview'e çıktığında buraya gelmeyi pek istememiştim. Ama şimdi buraya bayılıyorum. Bakugan Savaşçıları. Yeni bir başlangıç.
Merhaba yakışıklı.
Hı? Julie.
Evet, söyle bakalım ne istersin?
Sadece su lütfen. Jake'i bekliyorum da.
Ah, çok şaşırdım cimri şey.
Merhaba Julie.
Merhaba Drago.
Denle ikinizin yine komşu olduğunuza inanamıyorum. Hem de bu defa dünyanın diğer ucundasınız.
Çok garip biliyorum. Ama eski bir dostum yanımda olması çok güzel.
Şu Jake yine nerede kaldı? Hep geç kalır.
Dostum Dan, bas gaza gel erkenden.
Merhaba.
Merhaba Julie.
Dostum, şu selamlama şeklini bırak artık. Benim ne ehliyetim ne de arabam var. Ayrıca basit kaçıyor.
Evet biliyorum ama kafiyeli. Den erkenden.
Harika.
<laughs> Hey Julie, sende de gerçek Bakuganlardan var mı?
Gerçek Bakugan ne demek?
Jake sadece sanal türü biliyordu. Ona Drago'yu gösterdiğimde aklını kaçıracaktı.
Bakuganlar sadece veri tabanlı sanıyordum. Ama Dan bana Drago'yu gösterince kafayı yedim zannettim dostum.
Gezegenin Mini Vestoria'da benim gibi daha binlercesi var.
Ciddi misin? Muhteşem. Oraya gidelim mi kestirmeden?
Şu kelime oyunlarını bırakır mısın?
Ama elimde değil. Sen bir efsanesin dostum.
Hı?
Senin ismin artık bir marka.
<laughs> Bu şekilde söyleyince sanki aklıma yattı.
Dostum Dan, buyur önden.
Ama şu kafiye işini bir daha konuşalım.
İyi günler. Bakugan Interspace'e hoş geldiniz. Dünyanın ilk ve tek %100 sanal savaş parkı sadece sizler için. Hadi gelin ve tüm dünyadan çocuklarla heyecanlı karşılaşmalar yaşayın.
Maruço yaptığı şeyi iyi satıyor doğrusu.
Kabul et, bu fikir daha iyiceydi. Tüm dünya Bakugan Savaşı yapabiliyor.
Merhaba Den Kuso.
Bütün gün orada dikilip duracak mısın? Hadi ama.
Tabii. Hı? Hı? Hı?
Nefes al, tamam mı?
Birincil sirkülasyon hazır beklemede. Eş zamanlı aktarım 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bakugan Interspace'e hoş geldiniz. İyi eğlenceler dileriz ve unutmayın, adil oynayın.
Bu gerçek mi?
Hayır, ama gerçeğe çok yakın dostum. Hazır mısın?
Oo!
Bu muhteşem.
Bu alana ortak alan deniyor. Burada her yerden oyuncular gelip takılabiliyorlar.
Devasaymış.
Burası aynı
Ha?
Ha?
zamanda faydalı ipuçları ve taktikler paylaşıp savaşacak rakipler bulabildiğiniz bir yer.
Merhaba Marucho.
Merhaba Dan, nasılsın?
Ah, gayet iyi. Bu arkadaşım Jake.
Tanıştığımıza memnun oldum Jack. Ben Marucho, nasılsın? Ben Dan'in vatanından eski bir dostuyum.
Küçük dostum, hakkında her şeyi biliyorum. Dan bana eski günlerinizi anlatıp durdu.
Eminim anlatmıştır. <laughs>
Jake henüz biraz acemi. Bugün ilk savaşını yapmaya geldi.
Oh, tebrik ederim. Tanışmamızın şerefine sana ait olacak bir Bakugan sunmama izin ver lütfen.
Vay canına.
Durmasana. Hadi birini seç Jack.
Sahi mi? Sen ciddi misin?
Evet, tabii ki. Lütfen.
Tamam, bir bakalım. Bu olsun.
Aa, Subterra Coredem. İyi seçim. Pekala Jack. O halde bugünden itibaren Coredem senin ortağın olacak.
Tanıştığımıza sevindim küçük dostum. Ama o neden benimle konuşmuyor ki?
O dijital bir klon, yani yapay. Subterra Coredem canlı bir Bakugan gibi konuşmak üzere programlanmadı.
Yani bu gerçek bir Bakugan değil mi?
Ha?
Bu korkunç.
Şimdi Bakugan'ını aldığına göre seninle ufak bir karşılaşma yapalım mı dostum?
Bu gerçekten iyi bir fikirden ama bence...
Ha?
Ha?
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Dargus Klotronoid!
Geçit kartı açıl. Ventus reaktörü.
Yetenek etkin. Fil dişi iğnesi.
Maalesef şu anda bütün savaş arenaları doldu.
Ne? Hepsini doldurdun mu yani? Bu olağanüstü. Burayı bu kadar kısa bir sürede böyle popüler yapmayı başarman inanılmaz bir şey Marucho.
Teşekkürler ama bu başarıda Ren'in de büyük rolü var, unutma.
Affedersiniz. Acaba siz Bakugan savaşçıları mısınız?
Evet, savaşçılar biziz. Peki sen kimsin?
Benim adım Ren. Ren Crawler.
Peki tamam ama sen buraya nasıl girdin? Bu alan henüz halka açık değil. Şu anda yapım aşamasında ve özel bir teknoloji kullanıyoruz.
Beni bağışlayın efendim Marucho.
Ha?
Bay Crawler sizinle konuşması gereken önemli bir konu olduğunda ısrar etti ve ben de içeri aldım.
Bakugan Interspace konusunda birkaç dedikodu duydum ve bunun üzerine biraz araştırma yapıp siz savaşçıların yerinizi buldum dostlarım.
Dedikodu mu? Ama nasıl olur? Bu proje çok gizli.
Görünüşe göre araştırma ekibinde bilgi sızdıran biri var.
Peki tam olarak ne duydun dostum?
Çok özel şeyler değil. Ama sizin hakkınızda bir şeylerdi.
Ne?
Interspace hakkında çok az şey duyabilmiş olsam da sizin büyük bir derdiniz olduğunu anlayabildim. Potansiyel savaşçılarınız için yeterince Bakugan olmadığını biliyorum.
Bu sahiden böyle mi yani?
Aslında şimdi düşündüğümde evet. Belki bunun çaresi var olan Bakuganları klonlamaktır. Ama hangilerini? Sistemdeki dijital versiyonları mı? Yoksa yeni Vestroia'daki canlı Bakuganları mı?
Bilemiyorum çocuklar. Her ikisi de kulağa kötü fikirlermiş gibi geliyor.
Aslında ben size bu konuda yardımcı olabilirim. Eğer izin verirseniz.
Bak dostum, biz daha yeni tanıştık.
Evet ama elime şu bilinmeyen veri geçti.
Ren'in ulaştığı veri bizim elimize geçen veriden oldukça farklıydı ve çok daha fazla bilgi içeriyordu. Eğer Ren o gün bizi bulmuş olsaydı Bakugan Interspace hiçbir şekilde prototip aşamasını geçemezdi.
Ha?
İyi insan lafının üstüne gelir.
Nasıl gidiyor bakalım Dan?
Hadi Jake'e bu işi öğretelim Drago.
Şimdi savaş zamanı Lionheart.
Ha, merhaba Ren, bu arkadaşım.
Jake Valerie.
Ha?
Galiba bu senin ilk savaşın olacak Jake. Ve Subterra Kore'den de senin Bakugan ortağın.
Aa, evet.
Sakin olun. Kayıt bilgisi az önce elime geçti. Hepsi bu.
Bilmiyorsan söyleyeyim. Bren Bakugan Interspace'in veri yönetiminden sorumlu kişidir.
Çok acayip bir tip. Araştırmalara, rakamlara deli oluyor.
Teşekkür ederim çocuklar. Madem çok acayip biriyim, şunun şu anda F12'de savaştığını bilmeme şaşmazsınız. Gidip bakalım mı Dan?
Sahi mi? Şun mu?
Muhteşem, varım. Arena F12. Hadi gidelim.
Oo! Bekleyin millet.
Hey, işte bizimki. İyi bir savaş.
Yetenek etkin! Zehir flaşörü! Gördün mü? Subterra, Darkus ve Heos stratejilerimi mükemmelleştirdim ve yenilmez biri oldum artık.
Pekala, taktiklerin iyiymiş anlaşıldı. Ama uygulama konusunda da çalışman gerekiyor.
Ne? Ne demek bu?
Yetenek etkin. Ninja koruma şiddetli rüzgar savunması.
Yetenek etkin! Çatal iğne!
Yetenek etkin. Uçan pençe hiper fırtına.
Yaşam gücü sıfır.
Savaş sona erdi ve kazanan taraf Shun Kazami.
Ha!
Çok iyiydi Shun. Ama bana yetişmek için öğreneceğin çok şey var.
Eğer Marucho üçüncüyse ve Shun ikinciyse o zaman... Vay Dan! Bak sen birincisin.
Sana yetişmem çok uzun sürmeyecek.
Birazdan sıra sende dostum Jake.
Ha?
Bu da nereden çıktı Ren?
Savaş sıralamasında ufak bir oynama yaparak onu ilk sıraya aldım.
Ren, bu sırasını aldığın insanlara haksızlık oluyor.
Ama Jake arkadaşımız. Bir istisna yaparız sandım.
Sıradaki savaşta yer alacak savaşçı birinci sıradaki Dan Kuso.
Sıra sende Jake. Gerçekten şanslısın. Birçok insan ilk savaşında birinci sınıf bir savaşçıyla karşılaşma şansı bulamaz.
Bu kadar insanın önünde bunu yapabilir miyim? Gerçekten bilmiyorum dostum. Olamaz. Aa, bunu yapamam. Hayır, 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 hayır.
Hadi dostum, sakin ol.
Ve Dan'le karşılaşacak kişi ilk kez katılan bir savaşçı Ren Kralı.
Ne?
Ne?
Oh, işe bak. Görünüşe göre karıştırmışım. Başta iki profesyoneli izlemen daha iyi olur gerçi.
Hadi ama Ren, burada neler oluyor böyle?
Bahse girerim bunu o planlamıştır.
Bunu beni utandırmak için yaptın.
Hadi Dan. Hayranlarını bence fazla bekletme.
Bundan emin misin? Drago çok güçlüdür.
Lionheart'ım da kolay lokma değildir.
Bakugan sağa açıl.
Bakalım nasılmış? Geçit kartı açıl. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Pyrus Helix Dragonoid.
Şimdi fark ettim de Ren'i savaşırken hiç görmemiştim.
Ama Dan'le savaşıyor baksana. Göz açıp kapayana kadar bu son bulabilir.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Darkus Lionheart!
Bu Bakugan'ı daha önce hiç görmemiştim.
Ha! Yetenek etkin. Drago çekici. Onu bırakma.
Yetenek etkin. Çarpan titreşim.
İnanamıyorum, yeteneğimi etkisiz kıldı.
Şanslıydı. Durma sen.
Geçit kartı açıl. Virus reaktörü. Yetenek etkin. Galaktik Dragon.
Yetenek etkin. Defeden kapatıcı.
Dayan Drago. Yetenek etkin. Birim kasırgası.
Ren, yaşam gücü %20.
Aa, evet.